Doğru. Özür dilerim Ottoman, özür dilerim. Haklısın.
We're landing. Let's review the objectives. Keep them in mind.
Oo.
Complete the mission for rewards.
Mandelbrick.
Find high-value items and extract.
İyi de ben çok uzakta doğdum ya. Şu kasayı bir açalım. Oğlum burada gene ne görev var? Investigate. Okay. Oyuna tek girmenin avantajı var mı? Bu oyunda yok. Bu oyunda tek girmenin herhangi bir avantajı yok. Kalabalık girersen daha iyi.
Keep the following in mind. Shoot, loot, and time to scoop.
KRKNus teşekkür ederim, hoş geldin. Let's go.
Mandelbrick and decoding device located.
Mandelbrick'e koş bence, third party yaparsın.
Get the brick at all costs.
Öyle mi diyorsun? Mandelbrick ne? Mandelbrick ne oluyor? Şu chest'i bir alalım da. Aa, bir tane daha PMC var.
The enemy got the Mandelbrick. Find and stop them.
Aldılar baba Mandelbrick'i. Hareket ettiğini görüyor muyum? Görüyorum. Nereye götürüyor bunu?
Cam basmam lazım benim.
Exoskeleton activated!
Lobiye bak lobiye. Aldı götürüyor bunu ya. Adam götürdü oğlum Mandelbrick'i. Ben nasıl yetişeyim ona? Oo, çıktı bile lobiden. Ben boss'u keseyim. Armorum kalmadı. Bunları da mı kessem acaba? Decoding started. Buraya mı gideceğiz? Nereye gideceğim ya?
Found a place to decode the Mandelbrick.
Buraya mı gitmem lazım? Orayı savunacak 4 dakika. Okey, gideyim vurayım ben onu. Tamam geliyorum. Onun hiç beklemiyordum.
It's our turn.
Dur güzel kardeşim, sıkma. 3 dakika 21 saniye.
Acaba tam orayı mı tutmak zorunda yoksa uzaklaşabiliyor mu oradan? Mesela şu an buradan beni kesiyor olabilir miydi? Bunu oynamak için ne kadar sürem var? 2,5 dakikam var. Okey. Uzaklaşabiliyor. Anladım. Şu an ben adamı öldürürsem Mandelbrick'i adamdan çalabilirim değil mi?
Be cautious. The elevator in Zero Dam is activated. You can extract from there now.
Bir dakikası var. Okey.
This is the last chance to get that brick back. We cannot let them go.
Oy oy oy, o da iyiymiş ha. Çantasına bile almaması mı lazım? Çantasını alırsan olacak.
Strike out!
Oo, o kadar iyi nasıl? O neymiş ya öyle?
Failed, team. We must get that brick next time.
Ben burada ölürüm. E oha, çıktı mı herif?
Extraction point located. Move.
Ha. Çıktı ha? Yoksa çıkmadı mı?
The elevator in Zero Dam is negative. Find another way out.
Çıkmıştır. Çıkmamış. Burada oğlum bu adam. Yo. Ben niye jammerlandım? Ben niye burada jammer yiyorum? Allah Allah. Okey. Burada öldürdüğümü de kaldırmışlar ha. Okey. Okey okey. Ali teşekkür ederim. İyi seyirler, hoş geldin.
Arena Breakout gireceğiz. Tekrar tekrar söylüyorum zaten de yine söyleyeyim. Bundan sonra sadece Escape from Tarkov oynamayacağım ben. Bundan sonra Delta Force oynayacağız, Arena Breakout oynayacağız, Escape from Tarkov oynayacağız. Ne bileyim DayZ oynayacağız. Ne oynamak istiyorsam onu oynayacağım bundan sonra. Öldü ama arkadaşı kaldırdı işte öleni. Gerçi şurada chest varmış.
See what goods are in here.
Gidip bir chest'e bakalım. Sonra gidelim boss'a bakalım. Belki bu kaosun ortasında boss'u kesmemişlerdir. Oo, hem de legendary'miş. Okay. Elimdeki silah Scar H. Scar H. Hala boss'u kesiyorlar gibi. Oğlum bu... Bundan mı güzel kask düşüyor? Aa, boss geliyor galiba. Oğlum bu boss ölmek bilmiyor. Bu ne böyle? Nasıl keseceğiz bu boss'u?
Aa, kestim. Yuh. Vest Repair Kit. Okay. Vest Repair'liyim o zaman. 54 23. Tamam, gene iyi. Tamam, burada hala boss varsa bence burada hem PMC öldü hem de burada loot var. Ben burayı lootlayayım. Al bunu. İyi, güzel oldu. Görevi yaptık. CK Ahmet, çok teşekkür ederim. Hoş geldin. İkinci ayımız kutlu olsun. Biz burayı bir lootlayalım. Mavi, mavi, mavi. Let's go. Ha, ilk vurduğumuza bakmadık. Doğrudur. Ona da bakayım. Tamam. İyi hatırlattın. Yeşil, yeşil. Dur, şimdi her yeri lootlayacağım. Abi ben yayın başından beri buradayım. Doğru diyorsun. Ben de onu fark ettim zaten söyledikten sonra. Bunu şöyle yaptım. Şunu şöyle yaptım. Bunu gömdüm. Okey. Okey. Ne kadar olduk? 359K. Şu ilk vurduğumuza bir bakalım. At bir mavi. Atmadı. Nice. Bu serverların arasından bir şey atıyor mu? Burada yelek varmış. Burada bir mavi var. Burada bir şey yok. Okey. Aa, bu ne? Okey. Okey. Ne oluyor lan? Bir sen başka PMC mi var? Bana mı atıyor? Bot attı ama PMC'ye mi atıyor? Bana mı atıyor işte? PMC var.
Hello Berk, hoş geldin. Aha kasa. Sarı. Hadi be. Kamera olur. Bu olmaz. Bunu geç. Bunu geç. Bunu aç bakayım. Ben ne oynasan canım çekiyor, sonra beceremiyoruz bir adam puh sana. Abi güzel bir şey söyleyeyim mi? Bu dediğin çok tatlı bir şey bu arada. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Bunu becerirsin. Bu kötü bir şey mi oldu böyle? Söylersem kötü mü oluyor? Ya ben kötü bir şey demek istemiyorum da. Anladın sen benim ne demek istediğimi. Şimdi şöyle, ben şunu demek istiyorum. Ben bu oyunu ilk oynadığımda... Aa, biri var. Bir saniye versene. Öldü mü ölmedi mi? Bunun arkadaşı nerede? Oy ha! 136K, 77K, 123K. Baba zırh, sadece zırh mı Allah aşkına? Ben bu loot'u nasıl çıkaracağım oğlum? Bir saniye dur. Gelen sesler beni çok irite ediyor.
70K. Arkadaşına loot bırakmamış. Şimdi zaten çıkmamız lazım. Benim çok az mermim kalmış. Oğlum insan azıcık da arkadaşına loot verir ya. Azıcık da arkadaşını be yavrum. Şimdi şuradan details. Buradan bu optiği artı bu muzzle alacağız. Değil mi? Aynen. Bu silah şu an kaç kaldı? 27 kaldı. Tamam aynen. Doğru hareketi yaptık. Şimdi bu oyunda ilk defa Tetris yapacağız. Bu kaç K? 136K. Aç bunu. Buradan bu muzzle para. Left rail para. Burası para değil. Bu barrel kaç para? 37K. Barrel iyi paraymış. Barrel 2 slot mu? Details. Barrel da sökebiliyor muyum? Sökemiyorsun diyor. Seni şuraya soksam. Seni remove'lasam. Git güzel kardeşim istemiyorum. Drop. Drop. Tamam, okey. Az önce sökmüyordu. Bu kaç K? 77. Ne var bunda? Bunlar para ediyor diyor. Ne kadar para ediyor? 13 6 23. Tamam. Şimdi bir daha aç. Şimdi sen kaç kalsın? 44. Tamam, gerek yok. Sen kaç kalsın? 37. Şimdi 4 slot 20. 4 slot 14. At. Çünkü tek slot 9 8 12 13 9 19 8. Tamam. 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 23 12 12 20, 20, 24. Aynı şey. 9 9 9 18 18 36. Okey. 7 olmaz. 18 18 36. Yine olmuyor. E nasıl olacak? Yeleğini hiç yuh yuh. Yelek.
Bunları vurmam o kadar da şu an pick up 30K. 17K. 23, 20. Bunu at. 24 drill'iymiş. 18. Şu an daha fazla yaptık. 732. Ne oluyor? Bir şey oldu. Ha. Tamam, çıkarız. 17. Böyle al. 726. Bir 17 daha. 743. Tamam, okey yani. Okey değil mi? Okey.
Be cautious. The elevator in Zero Dam is activated.
Exoskeleton activated!
Let's go. Ne anlatıyordum ben? Ben ilk Delta Force oynadığımda insanlara şey demiştim. Escape from Tarkov masasına oturdu ya böyle bazı oyunlar. Mesela Arena Breakout'lar, işte Delta Force'lar falan filan. Marauders denedi, Cycle Frontier denedi. Delta Force'un diğerlerinden bir tane üstün yanı vardı. Öyle söylemiştim, hatırlıyor musun? Demiştim ki insanlar Delta Force oynamayı tercih edecekler. Çünkü Delta Force'da bir şeyleri çok kolay vurabiliyorsun. Doğal olarak bir şeyleri başarabiliyorsun hissiyatı var bu oyunda. Ve insanlar başardıkları şeyi oynamayı tercih edecekler demiştim. Senin dediğin de birazcık buna çıkıyor aslında. Bu oyunda bir şeyleri başarabiliyorsun. Mesela bu oyunda 1v3 atabiliyorum. 1v3 artı 3 atabiliyorum. İki tane squad'ı öldürebiliyorum tek başıma. Arena Breakout'ta 1 vs 4 atmak çok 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 daha zor. Çok daha ölümcül Arena Breakout mesela. Abi de ağlıyorum. Diyorum ki solo mod getirsinler. Bunda mesela solo moda gerek yok. Solo girip oynayabiliyorum. Çok güzel. Çok tatlı yani. Arena Breakout öyle değil. Tarkov zaten konuşmaya gerek yok. Tarkov kendini düzelttiğinde Tarkov oynarız.
Abi bu arada ilerleyen zamanlarda rank yükseldikçe, zor moda girdikçe bu oyundaki PvP çok daha zor olacak. Ona şüphesiz canım. Ona şüphe yok. Ama işte o noktada şöyle bir şey var. Arena Breakout'ta sürekli zor. Arena Breakout'ta nefes alamıyorsun. Solo modu gerekli. Pinnacle Elo'su nefes alamazsın sola girerek. Bir çıkalım bakalım. Bakacağız, göreceğiz.
Bird is 30 seconds out.
Time to kill aşırı yüksek. Reddit'te bir kullanıcı 3 kişiyi 2.7 saniyede kesiyordu. Delta Force ara verme sebebi mi oldu? Time to kill aşırı az demek istiyorsun.
10 seconds left. Be ready to go.
Belki bu oyunun da solo problemi vardır. Bilmiyorum. Daha o kadar oynamadım. Ama ben sana şunu söyleyeyim. Bu oyun yani şu an gayet güzel gidiyor. Gayet güzel gidiyor şu an. Let's go.